Elazığ-Diyarbakır Karayolu 30. kilometresinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi öldü, biri ağır, iki kişi yaralandı. Aşırı sürat nedeniyle meydana gelen trafik kazasında otomobil hurdaya döndü. Diyarbakır'da infaz koruma memuru olarak görev yapan Ünal Çakmak kullandığı özel otomobil, Elazığ-Diyarbakır Karayolu 30. kilometresinde karşı yönden gelmekte olan özel bir firmaya ait Suat Yavuz'un kullandığı tırla kafa kafaya çarpıştı. Kazadan sonra olay yerine gelen Elazığ itfaiye ekipleri ve AFAD, otomobilde sıkışan infaz koruma memurları Ünal Çakmak'la Yavuz Babür'ü uzun uğraşlar sonucu sıkıştıkları otomobilden çıkarabildi. Meydana gelen trafik kazasında Diyarbakır'da infaz koruma memuru olan Yavuz Babül hayatını kaybetti. Otomobil sürücüsü Ünal Çakmak ağır yaralanırken eşi Sevda Çakmak hafif yaralandı. Ağır yaralı olarak hastaneye götürülen Ünal Çakmak yolda hayatını kaybetti. Ancak Elazığ Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelerle hayata döndürüldü. Tır sürücüsü Suat Yavuz jandarma tarafından gözaltına alınırken görgü tanıkları otomobilin hızlı olduğunu söyledi.